Uyan. Uyan.
Evet, şu an.
Oh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizinle PES oynayacağız. Konami yazısı. Artık canlı yayın açabilir miyim bilmiyorum. Bunu canlı yayın uygulamasını yapıyorum. Nasıl yapacağınızı da veririm bir gün. Oyun açılacak mı acaba? Ha, açıldı. Pitu! Patantalaha, patanta. Bir şeye bakmak istiyorum. Açıkmış, tamam. Oyunumuz açılsın bakalım. Bakalım. İptal kardeşim. Puh.
Lütfen telefonunuzu şarja takın.
Kahretsin, ne var İnternet şeyimi. Arkadaşlar oyunun sesini
Lütfen telefonunuzu şarja takın.
kısmak istiyorum. Hayır. Aa, arkadaşım online'da. Durun arkadaşlar, arkadaşımla oynamak istiyorum. Abi. Aa, arkadaş maçı yapıyor. Hemen maç diyeyim. Arkadaş maçı. Ortaklaşa maç odası olsun. Arkadaşım da zaten nadiren gidiyor odaya. Davet. Kimler online'mış? Agamızı davet ettik. Maçta mı? Kupalarına bakalım. Armaları güzel. 6. klasman çok iyi. Diğer arkadaşlarıma bakalım. Onlar ama offline'da. Fexneyla kim lan? Bu kim? Ben bunu eklememiştim arkadaşlar. Guat Neymar. Sınıf arkadaşımdır kendisi.
Şimdi ayarları yapalım. Şifremiz olmasın. Arkadaşım da umarım gelir. Maç ayarları. Standart maç süresi 10 dakika olsun. Uzatmalar, penaltılar. Oyuncu değişikliği sayısı 6 olsun. Profesyonel yapalım bunu da. Ne maçıymış arkadaşlar ya. Oyun planına da bir bakalım. Abo, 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 abo. O çok oyun parası biriktiren bir kişi. Platini'yi çıkarmış, De Bruyne'yi çıkarmış, Maradona'yı çıkarmış, Wilshere'i çıkarmış. Bir sürü şey var ya. 105'lik Griezmann bile var adamda. Aga bu offline olunca ben bunu çağıracağım. Maç odasını şimdi bir kapatayım. Bir offline olsun. Offline mı? Hala maçta. Neyse arkadaşlar biz de bir maça girelim. Maçtan çıksın. Öyle davet ederiz artık. Şu Tsubasa şeyine girelim arkadaşlar ya. Aa, ben oyunun sesini kısmayı unuttum. Durun durun arkadaşlar. Oyunun sesi ekstra, oyunun ayarları, ses. Stadyum şöyle olsun, sağ sesi böyle olsun. Ses efektleri. Stadyum sesi anlatım. Şöyle olsun. Okey. Nam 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 nam. Hay maçına be, hay maçına be.
Neyse. Şu Tsubasa görevlerini bitirelim bari. YZ. U E E E. Ciao, ciao, ciao. Aa, Ishizaki ayaksızı. Tsubasa'yı da izliyorum arkadaşlar. Taşı Zabana.
Tsubasa sağ kanatta etkili performans.
Bakın şimdi şiir yazacağım.
İlerliyor. İlerleyecek bir yol buldu. Ve aşırtma geldi.
Aga be.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Kendi kalesine gol attı sandım.
Şut geldi. Tekrar denedi.
Hadi be.
Kafa denedi ama olmadı. Kullanacakları ikinci korner bu. Kafayı vurdu ve top ağlarda.
Of, kafayı köşeye.
İşte gollerin en önemlisi.
Bu hangisi ya? He. O 5 yıldızlı sözleşme geldi. Geldi gelmesine de bir durun bakalım. Taşı baza. Ne? Ha, dur ben şuraya bakacaktım. Abi neymişsin be? Ne maçıymış ya? Ne maçındaymışsın? Tamam, oyunu kuruyorum. Umarım gelir. Arkadaş maçı. Eğer gelmezse maalesef onsuz gireceğim maça. Çünkü çok oyalandık onun yüzünden. Davet et.
Hadi be abi, hadi be abi, hadi be abi. Bu gelmeyecek ya. Gelmesi imkansız. Bir kendi oyun planımızı da gösterelim. Gördüğünüz gibi forvetler Neymar, Mbappe, sol kanat Roberto Pires, Ofansif orta saha Maradona, sağ kanat Messi, 103'lük Bellingham göbekte, 98'lik Theo Hernandez. Ben deliyim galiba ya şu. Aa, bu sağ bek miydi? Bakalım, oyuncu rolleri de yok. Bakalım. Aa, bu stopermiş. Bizim sol bekimiz yok mu ya? Dur bu. Yo, yo, yo. Etkilemiyor ama şunu koy şuraya. Dostumuz var. Bellingham daha iyidir. O yüzden Bellingham'ı koyuyoruz. Şunlar şöyle dursun, okey. Çıkalım bakalım geldi mi? Eğer gelmediyse tamam, gelmedi. Maç odasını kapat. Artık o beni davet ederse etsin. Etmezse etmesin. Biz oyunumuza bakalım kardeşim. Şu Sneijder'i de almak istiyorum ya. Bedava veriyor abi adamlar. Bize bak. Bakalım karşımıza hangi takım gelecek? Coventry. Aa, ben başlangıçta unuttum. Ya direkt oyuna girme heyecanından. Neyse bir şey olmaz da. Ya bana yüzlük bir sol bek gerek ya. Şunu koysam da bir şey olmuyor ama ben Robertson'ı tercih ederim. Çok süratli bir oyuncu. Varsa sol beke yapıştırın.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize Hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Yorumlarınız varsa hangi oyunları oynayayım diye yazabilirsiniz.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek.
Arkadaşlar iki maç yapıp bitiririz diye düşünüyorum.
Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Abo. Tam taç taç. Taçlar bizimdir. Allah şarjımız 10 kaldı. Anam.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Oh. Şarja taktık. Bekleyin arkadaşlar. Şunu kapat. Okeyiz. Ben şaf.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Bakın golü izleyin.
Başarabilir mi?
Aha, Trozart. Ya turşu zart oldum ya. Vallahi bütün turşular benimdir.
Karşı atak gelir mi?
Ne.
Maradona kurtulmayı başardı. Ve aşırtma deniyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Mayıs'ı bekliyorum arkadaşlar.
Şu soğukkanlılığa, şu özgüvene baksana.
Galatasaray'ın en iyi sezonu olacağı için.
Kalecinin yerini saptayıp en doğru hamleyi yaptı.
Çünkü Mayıs'lar bizimdir diyorlar. Doğru mu bilmiyorum ama.
Harika bir başlangıç.
Biri Galatasaraylı olarak söylüyorum.
Şimdilik her şey yolunda.
Benim telaffuz iyice bozuldu.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var.
Hayır.
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Ya başlangıç diye birazcık abartayım demiştim.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Abartmak yok artık.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Nereye vurdum be abi?
Kimmi? Uzaklardan deniyor.
Çok uçurduk.
Savunma hep birlikte top bekliyor.
Bundan sonra ayak içi deneyeceğim. Kimmiş? Ya bir free kick olsa ve atsam ne güzel olurdu ha. Hayatımda hiç PES'te free kick golüm yok.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Bakın bu oyunu 4 veya 3 yıldır oynamış biri olarak söylüyorum.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Kaleye müthiş fırsat.
Köşeydi.
Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Bir 10 tane gelir mi diye düşünüyorum. Hatırlıyorum kuzeyime bir keresinde ne
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara.
yapmıştım ya?
O kadar güzel falso verdi ki.
Ha. Sanırım PES'i indirtmiştim.
Evet, fark 2 oldu.
Sonra geri sildi ama.
Ve aşırtma geldi. Bakalım ilk kim yetişecek?
Kuzenim de kız ama. Ona Casillas çıkardım.
Bu şut da değil aşırtmada. Ne bu böyle?
O zamanlar 7 veya 8 yaşında olduğum için
Mbappe tekrar denemek için can atıyordur diye düşünüyorum.
gittim Casillas'ı forvete koydum. Tabii 46 kaldı.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
98'lik kaleci. 46 kaldı.
Maradona buradan ileriye geçiş yok dedi.
Takım Fenerbahçe'ydi. Ben o zamanlar GS'liydim.
Aradan bir pas.
Hala da GS'liyim.
Messi!
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Ya takımı Fenerbahçe yaptı.
Çok yazık oldu.
Ben tabii anlamıyorum o zamanlar.
O kadar güzel hazırlanılmıştı ki. Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar.
Didier Drogba vardı arkadaşlar.
Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Para biriktiriyordum ona. Kolektif güç müydü? Takım ruhu. Ha, takım ruhu 100 yapmıştım.
Koşan arkadaşına doğru.
Çok mutlu olmuştum. O zamanlar ben zar zor biriktiriyordum GP'leri.
Top kalecide.
Şu an valla deli gibi GP yağıyor. Ve hiç de oyuncu almıyorum.
Taç.
Çünkü boş abi, paketten çıkarmak varken onları maxlamak bir hayli zor. Eskiden Mbappe 1 milyon GP'ydi. Ben onu alabilmek için takımı satmıştım. Sonrasında yanlışlıkla onu fena bir şekilde yok ettim.
Neymar. Arkaya aşırttı. Mbappe.
Ama şu an vallahi 100 birliği oynatıyorum.
There will be 1 minute added time.
Vurdu gönderdi. Top boşa çıktı. Değerlendirebilir.
Wow.
Durdurak bilmiyorlar.
Tut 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 tut.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Okey.
Ve
Bir kere
uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor.
bir oyun kolu almayı düşünüyorum.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Boş ver, boş ver. Geç o işleri ya.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Oo.
Türkiye maç...
Kötü kaydık.
Evet, net bir şekilde faul.
Kırmızı mı sarı prese.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Çok tehlikeliydi. Hatırlıyorum benim Neymar'la mıydı? Ha, Neymar'la kırmızı kart görmüşlüğüm var. Aa, kastı oyun ha. Ama bu Neymar'la değil, eski PSG 2023'teydi. Oh oh canım neyse kaçırdım. Seaman sinirli. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitiririm artık.
İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Çünkü annem çağırıyor beni.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Acaba bu canlı yayınlara gidecek mi? Canlı yayın uygulaması diye indirdim.
Kim mi? Vites yükseltiyor.
Hocam foul.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Ya çok gitti ya.
Daha ileriye gönderdi.
Yavaş. Yavaş yavaş. Afrefidal.
Kaleyi deneyecek.
Ah be, 90'a çatıyordu.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
The attendance for this match was 70,987.
Geçmeyi başardı.
Uzaklaştırmayı başardı.
Tam Neymar'ın önüne. Batırdığım pozisyona bak.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Taç.
Kafa deniyor. Daha iyi dokunabilirdi.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Mbappe şut deniyor.
Pat.
Top ağlarda.
Saygı diyelim hocam, 4-0. Tabii başlangıç ya.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Ama yerden çok fena çaktık.
Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Göğsüyle kontrol etmeyi başarırsa gerisini getireceğini biliyordu bence.
Mario.
Muhteşem.
Ya uzaktan bir gol atsam ne güzel olacak ya.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Orta sahadan atmayı deneyeceğim. Bakalım presimiz atabiliyor muymuş? Hayır. Şimdi anladım ya.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Rakip
Tehlikeli bir vuruş.
Hadi be, hadi be.
Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
yani bence güzel vurdu.
Gol olsaydı arkadaşlar like'ınızı alırdım.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Atacağım, atacağım.
İlerliyor. Topu alıyor.
Tamam. Tamam.
Neymar.
Okeyiz.
Topa değil, rakibe müdahale etti.
Yavaş ol, yavaş.
Faul.
Olmadı. Siyah 80 ya. Atmam lazım o golü. Ver ver. Ver zaman iyice. Ya bir power shot yapacağız ya.
Şutu gönderdi.
Ya boşu boşuna zaman götürüyor ya.
Ve çok yukarı gönderiyor.
Kapa. Kapa.
Substitution.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Yok arkadaşlar olmuyor.
Sağlam vurdu gerçekten.
3 saniyeye biz bunu yetiştiremeyiz.
Substitutions taking place.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Zaten maç 90 saniye.
Yorgunluğu oyunda oldukça yansımaya başlamıştı.
Bir dakika filan.
Bakalım.
Neymar.
Ya çekil ya.
There will be 5 minutes added time.
İyi yolladı.
Ya.
Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Bu düzgün olmadı. Gelir mi?
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Messi'cim çok alanlı, yavaş.
Ve yüksekten gidiyor.
2 dakikaya yetiştirmemiz imkansız. İmkansız, imkansız. Bitirme hocam.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Neyse arkadaşlar, sizinle bu videoyu çekmek güzeldi.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım var.
Hepinize görüşürüz. Bye bye.